Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pastanelerin gözdesi olan mayasız dereotlu kıyır kıyır poğaça hazırlıyorum. Lütfen videomun sonuna kadar izlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Yoğurma kabı içerisine yüz gram oda ısısında tereyağı, bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta. Yumurtanın bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. on dakika içerisinde hazırlayacağınız kıyır kıyır çok lezzetli bir tarif. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Bu malzemeleri iyi bir şekilde karıştırıyorum. Tarifini pastane ustasından almış olduğum bu poğaçayı mutlaka sizler de hazırlamalısınız. Üzerine biraz un ilave ediyorum. Ardından içerisine bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı sirke ilave ederek karıştırmaya devam ediyorum. Hamur ağırlaşana kadar spatula ile daha sonra da biraz un ilave edip elinizle hamuru yoğurmaya devam edin. Toplamda üç buçuk dört su bardağına yakın un kullandım. Siz yine de kontrol ekleyin arkadaşlar. Unun kalitesine göre miktar değişiyor. Buraya kadar izlediyseniz lütfen küçük bir yorum ve emoji bırakmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Biraz daha un ilave edip artık hamurumu elimle yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Sizler daha önce dereotlu poğaça denediniz mi? Lütfen yorumlarda onu da yazın. Hamura azar azar un ilave edip artık tamamen yoğuruyorum arkadaşlar. Çok ne sert ne çok yumuşak bir hamur olacak. Sizlere kıvamını göstereceğim. Hamurun kıvamı bu şekilde. Ben daha önceden bir bağ dereotunu iyi bir şekilde yıkadım ve ince ince kıydım. Mutlaka kuru olması gerekiyor. Kıvamı bu şekilde olan hamurumu masanın üzerine alıyorum ve üzerine dereotumu ekliyorum. Küçük küçük kıydım arkadaşlar dereotunu. Dereotunun tamamını ilave ettikten sonra tekrar yoğurmaya başlıyorum. İçerisine iki yemek kaşığı kadar da un ekleyeceğim. Bu sayede daha iyi bir şekilde yoğruluyor ve toparlanıyor arkadaşlar. Kıvamı da daha yerinde oluyor. Rengin güzelliğini görüyorsunuz. Çok güzel bir renk oluyor arkadaşlar. Sizler de mutlaka denemelisiniz. Un ilave ettim ve tekrar toparlayarak yoğuruyorum. Bu işlem iki üç dakika sürüyor. Hamurumun kıvamı bu şekilde. Şimdi onları beze halinde bölüyorum arkadaşlar. İsterseniz küçük veya büyük beze hazırlayabilirsiniz. Tamamen sizin hazırlanış şeklinize, porsiyonunuza bağlı. Ben bu şekilde mandalina büyüklüğünde parça elde ediyorum. Videoda görmüş olduğunuz gibi hamurunuzu toparlayın ve yuvarlayın arkadaşlar.
İsterseniz poğaçalarınızı bu şekilde sade tercih edebilirsiniz. Ben arasında peynir kullanacağım. Baş parmağımla bu şekilde açıyorum ve peynir yerleştiriyorum. Tekrar bastırıyorum ve tekrar bu hamuru katlıyorum. Kenarlarını sivrileştiriyorum. Pastane ustasından bu şekilde öğrendim arkadaşlar. Sizler de mutlaka deneyin. Birkaç tane daha size göstermek istiyorum. Tabii siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Kalanları da aynı şekilde tamamlıyorum ve yağlamış olduğum fırın tepsime yerleştiriyorum. Bu videoyu ilk defa kanalımı izliyorsanız, henüz abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerden anında haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Tarifler hakkında yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Poğaçalarımı tepsime dizdim arkadaşlar. Ayırmış olduğum yumurta sarısını her tarafına gel şekilde sürüyorum. Daha sonra üzerine biraz susam ve çörek otu serpiştiriyorum. İsterseniz sade bırakabilirsiniz. Poğaçalarımı önceden ısıtılmış iki yüz derece fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Ortalama yirmi beş otuz dakikada pişiyor arkadaşlar. Lütfen kontrollü olun. Ve poğaçalarım fırından çıktı. Harika gözüküyor. İçi yumuşak, dışı kıyır kıyır harika bir tarif. Siz de mutlaka deneyin ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Tarifimin sonuna geldim. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.